Bunca koşturmadan, bunca gerginlikten sonra birazcık baş başa kalalım istedim.
Ne acayip şeyler yaşadık değil mi yine?
Artık aramızda hiçbir engel kalmadı. Oyun yok, numara yok. Sadece sen ve ben.
Peki o zaman bana ne hazırladın bu gece için?
Ne mi hazırladım?
Ya evet, hep yapıyorsun ya işte Ayaz ve meşhur sürprizleri.
Bu akşam için bir sürprizim yok yani boşuna ümitlenme.
Anladım. Anladım, sürprizin bozulsun istemiyorsun. Ama beni biliyorsun, ben dayanamam şimdi. Tahminlere başlıyorum. Birazdan bir kemancı gelecek. Öyle romantik bir müzik çalacak ve biz yıldızların altında dans edeceğiz.
Yo.
Tamam. O zaman tekne. Bir tekne yanaşacak ve içinden bir pankart çıkacak. Öykü seni seviyorum.
Güzel fikirmiş ama bir dahakine yaparım.
Başka? Başka, başka. Helikopter. Helikopter gelecek ve üstüme böyle güller dökülecek. Değil mi?
Ben seni fazla mı şımarttım acaba?
O da değil, bu da değil, şu da değil. Ne o zaman? Bak dur, gözlerimi kapattım, bekliyorum. Hadi.
Bu akşam için sürprizim yok. Sadece ben varım. Gözlerim var, kokum var. Yetmez mi?
Yeter. Eğer gözlerine bir tek ben bakacaksam, kokunu bir tek ben duyacaksam yeter de artar bile. Başka bir şey istemem.
Bir eksiklik hissediyor musun?
Ne gibi?
Bunun gibi.
Evet, bir saniye.
Artık bu yüzükler hiçbir zaman parmağımızdan çıkmasın, olur mu?
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Öykü Hanım.
Buyurun benim.
Bir siparişiniz var.
Ayaz bu ne?
Gelirken acıktım dememiş miydin?
Evet ama
Hadi aç, soğutma.
Ya ama Ayaz bu çok güzel. İyi de ya ben bunu yemeye kıyamam ki. Demek oluyor ki mecburen seni yiyeceğim.
Hadi yiyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.